Eğitim tedrisat modeli neyse çevrede oluşan din algısı meydana geliyor ve o çevrede oluşan din algısının haricinde söylem ve konuşmalar ne yazık ki kalplerine, gözlerine inen perdelerden dolayı görülmüyor. Bir tane ilahiyatçının ya da Diyanette görevli bir imamın Kur'an'ın hakikatlerini gerçekten ortaya koyduğunu söyleyebilir miyiz? Tağutu tuğyani sistemi eleştirebileceğini düşünebilir miyiz? Allah'ın ayetlerini az bir paha karşılığında satan, memurluk yapanları görmüyor muyuz? Ama onların en önemli şeyi çoğunluğu inandıkları şeylerin doğru olduğuna iman ediyorlar. Çünkü öyle öğrenmişler, öyle görmüşler. Bütün halk da öyle inanıyor. Şimdi sen çık de ki yok bu böyle değil. Bunu yapabilmek için Kur'an'a tek kaynak olarak yaklaşıp sorgulayarak elde edilebilir. Bak.